Merhabalar arkadaşlar, ben Fiat Göker Otomotiv'den Ömer Can Yamak. Bugün sizlerle Fiat Egea Cross Limited aracımızı inceleyeceğiz. Ön ızgarada bulunan dağ figürü, çizgi tasarım tavan raylarımız ve orman yeşili dış renk, 17 inç Limited çizgi tasarım alaşım jantlar ve ayrıyeten Limited logomuz, estetik ön konsol, estetik çıtayla zenginleştirilmiş iç tasarım, yüksek konforlu yolculuklar için elektrikli bel desteği, kahverengi Eco Lighter iç tasarım, Limited'e özel kahverengi koltukları ve kapı panelleri, müziğin keyfini sürerken birçok fonksiyona ulaşabileceğiniz 10 inç boyutunda tablet ekranımız ve sayamadığımız birçok özelliğiyle Fiat Egea Cross Limited, Fiat Göker Otomotiv showroomlarında. YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın ve Instagram'da bizleri takipte kalın. Limitsiz bir sürüş deneyimi için Fiat Egea Cross Limited.